Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, işinize yarayacağını düşündüğüm bir paylaşım olacak. Özellikle bulunduğunuz ortamda, yani örnek olarak bir modeminize enerji taşımak istiyorsunuz ama modemin bulunduğu yerde enerji yok varsayalım. Yani elektrik enerjisi yok. Kablo bağlantısını yapacaksınız ama modeminiz PoE girişine sahip değil. Ve PoE girişine sahip olmadığı için siz bu modemden faydalanamazsınız arkadaşlar. Ama faydalanmanızı sağlayacak bir işlem yapacağım sizlere arkadaşlar. Şimdi modeminizin içini açıyorsunuz dostlar. Bu illa şu an görmüş olduğunuz marka model olmak zorunda değil arkadaşlar. Herhangi bir marka model olabilir. Önemli olan içini düzgün bir şekilde açıp arkadaşlar elektrik bağlantılarına ulaşmanız. Normalde standart olarak bütün